Birlikte birlikte merhaba. <laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kendim yani şu an nasılsam kendimi o şekilde dönüştüreceğim. Şu an yatakta yatak keyfi çekiyordum ama aklıma böyle bir şey geldi ve çekmek istedim. Ee, bu arada hala beni şey yapmayanlar için, bulamayanlar için hemen adımı göstereyim arkadaşlar. Nerede? Nerede? Arkadaşlar adım Lahana, unutmayın. Videoyu durdurup beni kayıt yapabilirsiniz. Hazırsanız geçelim. Eğer bakamadıysanız bir daha göstereyim. Şöyle şekilde karakterim. Karakterlerim bu şekilde yani. Bir dakika. Kat kat bir şey mi giymişim diyeceğim. Altın bundan bulamadığım için bunu aldım. Böyle şeylerim var. YouTube adem de bu. Hazırsanız geçelim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacağız. Kendimizi nasıl bir şeye benzeteceğiz. Ee, hemen çıkarsa. Bir dakika. Şu an takmıyorum. Aa bir dakika. Abi ben bunu kullanırım arkadaşlar. Çok güzel. Ay, iyi ki de bulmuşum arkadaşlar. İyi ki buraya bastım. Şimdi şunu geç çıkartıyoruz. Bunu çıkartıyoruz. Ondan sonra kıyafetimizi değiştirelim. Burada kıyafetimiz. Şu an böyle bir şey. Uzun kollu giyiyorum aslında. Nedense. <laughs> Şimdi en alttan iniyoruz arkadaşlar. En altta benim istediğim kıyafet, saç. Evet indik. Neredeydi? Nerede saç? Ha şu saç seçtim. Um, rengimiz ten. Küçültelim kendimizi. Ve yirmi dört saatte böyle gezeceğiz arkadaşlar. Evet, adımızı yaşımızı değiştirelim. Yaşımız sekiz arkadaşlar bizim. Şimdi sekiz yaş olarak geziyoruz. Bu kadar çok küçüğüz arkadaşlar. Bu kadar küçük yaşa sekiz yaş olmaz diye biliyorum. Arkadaşlar hepiniz Toca Life'ı merak ediyordunuz ve sonunda çektim. Umarım beğeniyorsunuz. Sunuzdur. Gidelim şimdi bir çocuk evi tut, çocuk evi tutalım arkadaşlar. Şuradan bir tane çocuk evi tutalım. Koş koş koş. Heh. Aa. Aa vardı değil mi? Evet vardı arkadaşlar ya, nedense. Neyse arkadaşlar bir dakika. Bak burada. Watch'tan dedik. Şimdi arkadaşlar evimizi istememe hakkımız da var. Neredeydi o?
İstemiyorum. Bir dakika. Bir dakika ya, bu ne? Go stop diyelim. Buradan devam edelim. Geldik. Evet. Havuzumuza girelim o zaman. Aa, akşam olmuş. Bana ne, girmeyeceğim. Gireceğim gene de. Biu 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 biu. Biu. Annem bana derdi ki şimdi olsa. Kızım Hazal gelsene ya. Akşam dibinde ne yapıyorsun? Salak. Kızım nerede? Hoppa. Ha, bence yatak artık. Ama ben korkarım. Gerçekten korkarım. Yemin billah korkarım. Her şeyden korkarım. O yüzden havuza girdim. Annem sonra der ki korktum biliyor ya. Kızım onun içinde köpek balığı vardı. <laughs> Köpek balığı atardı. Ben de korkar kaçardım. Ne güzel olur. Aslında artık şunu aydınlatalım bir dakika. Çık. Heh. Güzel. E, buradan aydınlatılıyor sadece nereden? Bir daha yapak. Işığı açık istiyorum. Ha. Güzelliğe bak. Güzelliğe güzelliğe. Oh. Çok güzel. Şimdi gene gezmeye devam edelim. Markete gidelim. Ve kanalımızda arkadaşlar artık doksan altı abone. Çok mutluyum. Aldık, market arabasına gidiyoruz arkadaşlar. Cips diyorum. Hem çocuğun istediği. Ben Pringles severim arkadaşlar ya. Pringles'ler de çok alışıyor olmuş artık. Bir dakika. Lan gelsene. Neyse arkadaşlar bugünlük de aldık. Tamam. Pizza aldık. Sonra alamadığımız şeyler. Çikolata. Bir tane daha. Bir tane daha. Cips. Cips diyorum ben. Cips. Cips. Heh, aldık. Şundan istiyorum. Ondan sonra Coca-Cola. Ondan sonra süt. Sütü ben çok severim. Ondan sonra su. Su. Su hayat kaynağımız. Su. Su diyorum. Su. Su. Alamayacağız. Elma alak. Aldık. Yeşil elma alalım. Aldık. Muz aldık. Alak muz alak. Aldık. E suyu niye alamıyoruz ya? Su istiyorum ben. Neyse bu kadar. Bir de un alak. Un alak. <laughs> Toplamda kaç lira tuttu bakalım. Ne kadar? Bu kadar. Al. Gidiyoruz.
Marketten de çıktık. Alınca gidelim. Aba. Hı? Bin. Binsene. Hı. Ah. Ah. Oo. Çocuk bundan arkadaş in, düşer düşer ne biçim bir salıncak bu ya. İnin. Nasıl yapmış oyun? Baga girdi resmen. Binle binle. Kaç kaç kaç. Bint. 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 O. Ne oldu? Ay, ne oldu? Nereye düşüyoruz? Lan ta nereye geldik? O arkadaşlar çok güzel. Bug'a girdi oyun. Reset çekeceğim. Nasıl bir şeydi? Çektik. O neydi ya? Tam hayatımda görsem iki bin yani çok farklı bir şeydi. Bir daha deneyek mi arkadaşlar? Çok güzeldi. Bir dakika bu sefer nereye gideceğiz? Oyun bug'a girdi bir anda. Bakın burada da bir şey var. Bakın. Evet. Evet. Gene aynı. Bakın arkadaşlar. Gene aynı. Bırak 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 bırak. Evet, havuza havuza. Havuza tam. Ah, düşemedik. Heh, bir de deniyor. Deneme oğlum, bak bu sapığın teki. Deneme. Deniyoruz ama gene de. Ay nereye gidiyoruz? Bismillah. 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 Oo. Herkesin yapamadığını ben yaptım galiba. Hala da denemeye çalışıyorum. Ah, ne oldu be? Ha, üzü ağlıyor. Ağlama. Üzülüyor pardon. Ben de yanına oturayım. Diye dedik, oturduk. Artık benden uzaklaştı. Ben daha yakına gideceğim. Hayır, neden ağlıyorsun? Ben de üzülürüm. Dilenci misin nesin be? Gidek. Gidek bence biz. Kütüphaneye gidelim arkadaşlar. Kütüphaneye bakalım. Yeni güncelle. Yani işte onlara bakalım. Bu arada arkadaşlar. Aa, Joffy öyle ya. Çok güzeller. Arkadaşlar ya iyi gelmiş. Yabancı. Evet, yabancı arkadaşlar. Burası dişçi arkadaşlar. Şu taraf hala ne yapılıyorsa artık bilmiyorum. Şu kısım dişçi, bu da. Bakın. Bu kısım dişçi. İnelim. Ay çok. Aa. Aha. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Çok güzel bir kıyafetten bulacağız. Bu değil. Alt bu oldu arasında. Tamam.
Adayı bulmam gerek. Ada neredesin kankacığım? Rose. Rose neredesin Rose? <laughs> Rose. Adasını yine izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olun hatta. İzlemeyin artık. Abone olun, daha video eklemedik çünkü. Ki Purple Pink'i izleyin arkadaşlar. Purple Pink Adasu Özkan yazın çıkar. Purple Pink Adasu Özkan. Ada neredesin kankiş? Kankişko. Neredesin be? Şurayı kim tutmuş? Heh, ücretsiz bir yer. Açılmıyordu. Arkadaşlar şimdi ben hemen ona bir bug uygulayacağım. Bakın. Nerede? Hı, burada. Burada aldık. Şimdi bir, iki, üç. bir, iki, üç çıktık. bir, iki, üç çıktık. bir, iki, üç çıkamadık buraya. bir, iki, üç. Aha çıktık arkadaşlar. Ne kadar güzel bakın. Bir dakika. Bir çıktık. Oturduk. Bir at, atam oturdu. <laughs> Arkadaşlar şimdi ev sahibi burada hiç araba çıkarmadan ev sahibi acaba ne diyecek buna merak ediyorum. <laughs> Çok komik. Gidek. Her şeyi burnunu sokan gidiyoruz. Ya biraz da oyuna gidelim ya. Oyun oynamadık. Oynayalım. Bir dakika oturak. Bütün dünyayı satın alacağım yani. Play diyek bakalım ne olacak. Oğlum bununla bir şey yapılmıyor. Bununla bir şey yapılıyor işte. Bitti. Hepsi bir şey yapmıyor. Bu, bu. Bu da. Ya bu kadar mı? Neyse bugün benim arkadaş doğum günüme çok az kaldı benim. Erkenden doğum günümü kutlayalım arkadaşlar biz. Nerede? Ah, çuval aldık. Çuvalın ta çekek arkadaşlar. Video çekek her şey. Yani boş ver ya. Tabi tabi. Tabletimi alayım. Telefonumu alayım. Benim tabletim yok. Telefonum var. Sizler varsınız. Bir dakika. Valiz ne alaka? Diş. Tabi tabi. Ya süpürge. Hayır. Yemek bölümüne geldik arkadaşlar. Şimdi her şeyi düşeceğiz. Bunu buraya. Evet koyduk. Şimdi bunu buraya. Ay yeni yiyecekler mi gelmiş? Bakın. Evet. Bunu istiyorum. Tamam. Ondan sonra bir dakika. Bırakak yemeği. Pasta en önemlisi arkadaşlar. Pastamızı alak. Bunu buraya. Heh, aldık. Çikolata koyuluyor mu arkadaşlar?
Koyulmuyormuş. İçecek koyuluyor mu? Yok, koyamıyormuş arkadaşlar. Evet. İçecek. Ben size hemen arkadaşlar çekeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi doğum günü partimi kutluyoruz sizinle beraber. Bakın doğum günü, yani Brookhaven en zengin kişi olduğum için. Bunu şimdi herkese YouTube'a paylaşacağım. Yeni kıyafetlerimleyim. Bakın. Evet, yayınla. Yayınla. Tamam. Ay, evet, kahvemi içmeye devam. Nescafe'mi içmeye devam edebilirim. Hemen şunu yemem gerekiyor. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Kahvemi de içeyim. Yum yum. Evet arkadaşlar, güzel bir doğum günü geçirmiş olduk. Alo? Adası ne yapıyorsun? İyiyim kanka sen. E, ne yapalım? Hadi evine gitsene. Tamam, gidiyorum. Ah arkadaş, atıma bakın. Ah, Atın. Arkadaşım atım burada kalmış. Hadi bak, ben atımı nereye çıkardım. Herkes çok güldü. Benim adım mı ya? Benim atım değil. Aa, beni bırak. Benim atım. Ben de çıkayım bir dakika arkadaşlar. Atımı alayım bir dakika. Atımı alacağım şimdi arkadaşlar. Buyurun, atım burada. Bakın nasıl yaptığımı da göstereyim size. Buradan buraya. Bir dakika. Buradan buraya gittim. Atımı bıraktım. Çıktım gittim. Ha, bu kadar hikaye basit. Gördün mü Ada? Gördüm gördüm kanka. Ya biraz evine git hadi. Ya gidemem. Git. Ay tamam, gidiyorum ya. Sanki sanarsın asanın kralı. Hazal. Yani pardon. Liza. Ay tamam, orası. Odana geç. Annem, annemle babam evde yok. Tam telefonu koy. Hadi başlıyoruz. Ding dong. Aa, kapı çaldı, dur Ada. Ya Hazal. Ad, ya. Adımını da karışım. Kim o? Hiç kimse değilmiş. Kapattı zaten, çalmadı ki. Çaldı Ada. Hadi. Koyuyorum telefonu. Şimdi ilk ben başlıyorum şarkı yarışması olarak. Başla. Do, re, mi, sta, fo, le, ne, go. Bitti. Tamam. Ve şimdi sırada Hangör var. Basado Keniko Didu. Hemen çık. Ne olsun, bir şans daha, bir şans daha. Tamam. Hanigose dido ne ne no. Kane kore ne gote shito. Hemen çık. <laughs> <laughs> Oley be, ben kazanacağım. Hemen şu dil kırayım da. Çıt. Elimde bir bıçak alayım. Çıt aldım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hepinize çok seviyorum. Görüşürüz.